Merhaba arkadaşlar. Son gelen halka arzları çoğunlukla yıl başından önce gelen halka arzlarla karşılaştırmaya çalışıyoruz. Hani bir buçuk iki yıl önce gelen halka arzlar on tavan, on iki tavan, on beş tavan, tavanlara doyulmuyordu. Hani öyle ki onuncu tavana, on ikinci tavana, tavana alış emri giriliyordu arkadaşlar. E geldiğimiz noktada ne yazık ki yılbaşından bu yana gelen halka arzlarda otuz tane halka arzın on dört on beş tanesi arz fiyatının altında seyrediyor. Hani o aracı kurumlar, o, o iskontolu fiyatlar, o oluşturulan oranlar, hani o fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler, hani arz fiyatının altında kalan şirketleri toplamak ister değil mi patron? Arz fiyatının altına gelmiş, adil değerinin altına gelmiş. E toplamıyor kimse. Şöyle baktığımızda son halka arzlarda özellikle küçük yatırımcının da en çok sevdikleri çoğunlukla tamamı eşit halka arzlar. Bakın kaç tane var? otuz tane halka arzın içinde iki, dört, altı, yedi tanesi tamamı eşit dağıtım olmuş. Durukan Şekerleme, Gündoğdu Gıda, D C Trading, Altın Kılıç, Özyaşar, Onur Yüksek Teknoloji ve Artemis Halı. Şimdi şöyle baktığımızda hiç bunlardan yüksek tavan beklentisi içinde olduklarımız var tabii ki ama olmayanlar da var. Artemis Halı'dan ben beklemiyordum açıkçası bu kadar yüksek olacağını. Özyaşar Tel'den beklemiyordum. Tamam eşit dağıtım olup şöyle bir bakın hoca ile borsa paylaşmış sağ olsun. Bizlere tablo olarak sunmuş. Tamam eşit dağıtım gelen halka arzların tavan seyri. Kaç tavan gitmişler? Çoğunlukla yüksek tavan gitmişler. Şöyle sondan başlayayım. Durukan üç tavan gitmiş. Gündoğdu Gıda yedi tavan gitmiş. Açılır açılmaz. D C T Trading altı tavan, Altın Kılıç üç tavan, Özyaşar üç tavan, Onur Yüksek Teknoloji yedi tavan, Artemis Halı on tavan gitmiş arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir şirketti benim gerçekten de. Hani Merinos harici, o Sasa'nın patronunun sahip olduğu Merinos harici Artemis Halı'nın böyle bir tavan serisinde olması yani aklıma bile gelmiyordu benim borsada bir halıcı. Kuzeyboru iki tavan gitmiş. Şeker Yatırım Menkul Değerler altı tavan, on üç tavan gitmiş Ekos. Şimdi çok kişi hala bana soruyor işte. Halka arzlardan sıfır maliyetli Ekos biriktiriyordu. Ne oldu? Duruyor ama halka arzlardan doğru düzgün kazanamıyoruz ki ekleyelim. Bin Yatırımlar Holding, Marble, M H R G O, Dofer Yapı, Meka Beton on üç tavan. Adgeo, Tarkim on altı tavan gitti. Hiç unutmuyorum. Tarkim'de on tavan, on iki tavanlara tavan alış emirleri giriliyordu arkadaşlar. Baydoner, Ofisyen on beş tavan. A S G O saymayalım. Baydoner de on iki tavan gitmiş. Yani şöyle baktığımızda bu tavan serileri tekrar gelir mi acaba? Tamam eşit dağıtımlar geldikçe, ki bu hafta gelecek tamam eşit dağıtım Bin hareket, bin taşımacılık mı? Yani pek öyle potansiyel taşımıyor ama hep beraber izleyeceğiz bakalım. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.